Türk siyaset tarihine damga vurmuş bir isim olan Devlet Eski Bakanı Cavit Çağlar'ı dün bir kez daha Mudanya Üniversitesi'nin düzenlediği Tecrübe Konuşuyor programında dinledik. Ülkemizin spor, ticaret, siyaset tarihinde silinmez izler bırakmış Çağlar'ın, suyun öte yakasında, memleketi G. Gümülcine'nin kırsalında başlayan ve sonrasında Türkiye'ye göçüyle devam eden çalkantılı yaşam öyküsünün kısa bir özetine kulak verdik. Yol gösteren ve cesaretlendirici tavsiyelerde bulunan Bakan Çağlar'ın konuşması öğrenciler tarafından da pürdikkat dinlendi. Çağlar'ı üniversiteye gelişte Rektör Profesör Doktor Emin Karip, Genel Sekreter Ali Mollasalih ile Mütevelli Heyet Üyesi Son Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu, Danışman Profesör Doktor Saim Kılavuz kapıda karşıladılar. Salona geçildiğinde ise kürsüye önce Rektör Karip çıktı. Üniversitesinin üç yıllık süreçte, üç fakülte, M İ O bölümleri ve enstitüleriyle hızlı gelişimine dikkat çeken rektör, öğrenci sayılarının da bu süreçte iki bine ulaştığını vurguladı. Daha sonra kürsüye gelen Bakan Çağlar ise öğrencilerin sınavlara çalıştığı gibi kendisinin de Mudanya Üniversitesi'ndeki konuşması için hazırlık yaptığını anlattı. Öğrencilerin mezun olduklarında yeni bir hayat kuracaklarına değinen Çağlar, gençlere kendi yaşamını örnek almalarını önerdi. Türkiye'de halen iki yüz sekiz üniversite bulunduğunu, bakanlık yaptığı kırk dokuzuncu hükümet döneminde vakıf üniversitelerinin önünü bizzat lideri Süleyman Demirel'in açtığını hatırlattı. Çağlar, her bir üniversitenin fabrika olduğunu da dile getirdi. Kendisini iş insanı, evladı Fatihan olarak tanımlayan Çağlar, ben Yunanistan I N Gümülcine şehrine bağlı Üşekdere köyünden doğmuşum. Ama biz Karamanlıyız. Karaman'dan oralara gitmişiz, diye konuştu. Hayatını konu alan kitabının şimdiye dek yüz bini aşkın sattığını da hatırlatan Çağlar, bundan öğrencilere tek tek imzalayıp gönderme sözü de verdi. Gençlere, simit de set, I M, benzin istasyonlarında pompacılık da yaptım, eczane çıraklığı da yaptım. Sonra iş insanı, milletvekili, bakan da oldum. Cumhuriyet çok güzel bir şey. Cumhuriyet olmasaydı ben milletvekili ve bakan olamazdım, diye konuştu. İnandıkları yoldan gitmelerini önerdi. Gençlere hayatını çalışarak, mücadele ederek kazandığını söyleyen Çağlar, inandığınızın peşinden gidin tavsiyesinde bulundu. bin dokuz yüz seksen dört yılında büyük bir sağlık sorunu yaşadığını, Cleveland'da ameliyat olduğunu ve Allah'ın kendisini kurtardığını hatırlatan Çağlar, sonrasında Bursa'da tekstille büyük bir imparatorluğa dönüştüklerini, beş fabrikaya ve yirmi beş bin çalışana kadar çıktıklarını vurguladı. üç. Dönem bakanlık yaptığını ve kötü günlerde yaşadığını kaydeden Çağlar, bankasına el konulduğunu, A B D'de tutuklandığını, on üç günde Türkiye'ye iade edildiğini, dokuz ay on beş gün hapis yattığını, beş yüz ayrı davadan yedi yüz elli yılla yargılandığını, fakat hepsinden beraat ettiğini söyledi.
Bakan Çağlar, T. Türkiye'nin Rusya uçağını düşürmesi sonrası gerilen ilişkilerin onarımı ve iki ülkenin yeniden diyalog kurmasındaki katkılarından dolayı, iki bin on yedi yılında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin tarafından, dostluk nişanı verilen ilk Türk vatandaşı olduğunu da hatırlattı. Çağlar, Şubat iki bin on dokuzda da T M S File uzlaşıp, tüm borçlarını kapattığını kaydederek, şirketlerimize üç yüz milyon dolar kredi kullandık, bir milyar dolara yakın geri ödeme yaptık. yüz yıllık yük üstümden kalktı dedi. Konuşmasının satır aralarında gençlere öğütler vermeye devam eden Çağlar, asla pes etmeyin. İnandıklarınızdan asla geri adım atmayın. Başarının sırrı inanmak ve çalışmaktır. Kendinizi sürekli yenileyin, geliştirin dedi. Hayatında kimseye kazık atmadığını, bilerek boğazından haram lokma yemediğini, bu sayede akil, güven duyulan bir Cavit Çağlar olduğunu vurguladı. Şöhretin kısa yoldan gelmediğini de ifade eden Çağlar, gençlere Cumhuriyet'in kıymetini bilmelerini salık verdi. Cavit Çağ, Yumuşak G'lar Üniversitesi'ni kuracak. Genel Sekreter Ali Molla Salih. İn moderatörlüğünde soru cevap bölümünde ise Bakan Çağlar öğrencilerden ve akademisyenlerden gelen sualleri yanıtladı. Çağlar, Uludağ Üniversitesi'nin bakanlığı döneminde her şeyinde eli olduğunu hatırlattı. Bursa'nın hafif raylı sistemi için gerekli dört yüz elli milyon dolarlık Dünya Bankası kredisini kendi dönemlerinde çıkarıldığını, yine E I A Ş I N O Vakça Du. Algaz Kombine Çevrim Santrali için de Japonya'dan yedi yüz elli milyon dolarlık kredi bulduklarını ve temelini o dönem attıklarına dikkat çekti. Bursa Spor. E'da değinen Çağlar, buraya kendisinin de başkanlık yaptığını, o dönem efsane olduğunu, takımın şimdi de iyi gittiğini, yönetimi başarılı bulduğunu, kendilerine Bursa'daki bir maça gelme sözü verdiğini söyledi. Çağlar, Bursaspor Un maçlarını kırk bin kişinin izlemesinin de müthiş bir aşk olduğunu dile getirdi. Çağlar, bir öğrencinin, Bursa ya yeni yatırımlarınız olacak mı, sorusuna da, Cavit Çağlar Üniversitesi'ni kuracağım yanıtını verdi. Çağlar ayrıca, Bursa'da kendisinin ve ailesinin adını taşıyan altı ila yedi okulda altı bin beş yüz öğrencinin eğitim gördüğünü, iki cami yaptırdığını, Doktor Ayten Bozkaya yıl birlikte kendi adını da taşıyacak, Türkiye'nin en büyük spastik çocuklar hastanesinin de Bursa'da inşaatının sürdüğüne değindi. Çağlar, fabrikalarında şimdiye dek bir milyona yakın insan çalıştığını ve hiçbiriyle problem yaşamadığını hatırlatarak, bizi, benimle çalışan işçi arkadaşlarımız büyüttü, diye de çalışanlarına övgüde bulundu. Çağlar gençlere, ileride işveren, patron olursanız, siz de benim gibi işçinizle birleşin, bütünleşin, diye tavsiyede bulundu. Bursa'nın deneyimli siyasetçisi, iş insanı Çağlar'ın konuşmasından geniş kesitleri haber sayfalarımızda okumuşsunuzdur. Gittiği, konuştuğu, bulunduğu her ortamda itibar gören Cavit Çağlar'ın Bursa'ya geride bıraktığı yatırımlar, hizmetler alt alta sıralansa sayfalar yetmez. Bu nedenle, attığı her adım, yaptığı her konuşma, çıkardığı kitap çok ses getiriyor. Bakan Çağlar bu minvalde Mudanya Üniversitesi'nde de büyük ilgi gördü.